Merhaba, ben Tuncay Can Polat. Yeni bir Blender videosuyla birlikteyiz. Bugün ele alacağımız konu ise Blender 2.92'de gelen yeni özelliklerden biri olan Viscosity yani viskozite. Bu yoğunluklu akışkanları yani elastik deformasyon özelliği olan yoğunluklu akışkanları canlandırmak veya simülasyonu yapmak için gelen yeni özelliklerden biri. Buna örnek verirsek ketçap, mayonez, ondan sonra jöle veya bal veya dondurma kreması, yani böyle yoğunluğu olan akışkanları canlandırmak için kullanılan yeni özelliklerden biri viscosity yani viskozite. Bunun için bugün bir dondurma uygulaması yapacağız. Bu özelliği görmek için, viscosity özelliğini görmek için bir dondurma uygulaması yapacağız. Ve uygulamamıza başlayalım. Öncelikle buradan geliyorum. Buradaki hemen gelip ekranımdan Viewport Overlays bölümünden buradaki gridimi kaldırıyorum. X, Y düzlemlerini de kaldırıyorum. Add diyerek bir tane küp objesi oluşturuyorum. Bundan bir tane dondurma külahı olur mu? Olur. Önemli olan bizim için zaten bugün canlandırma. Bu akışkanı canlandırmak ve buradaki viscosity özelliğinin değerlerini görebilmek. Burada 3-4 tane örnek yapacağız farklı değerlerde ve bu özelliği görmeye çalışacağız. Şimdi gelelim hemen buradaki küpten ben bir tane külah yapayım. Dondurma külahı. Üst yüzeyi seçip delete diyorum. Sonra alt yüzeyimi seçiyorum. Hemen külahımı şöyle hızlı bir şekilde modelliyorum. Scale yapıyorum. Sonra geliyorum. Edge moduna geçiyorum. Buradaki edge'lerimi, kenarlarımı seçip scale'liyorum. Bir koni yapmış oldum. Hemen gelip loop cut diyerek burada loop cut'lar oluşturuyorum. Bu kadar yeterli. Face moduna geliyorum. Select moduna geçiyorum. Seçiyorum. Ve üst bölümden O tuşuna basarak veya buradaki üstte şu an Proportional Editing'i aktif hale getiriyorum. Mouse'la üzerine tıkladım. Sonra gelip Rotate aracımı seçiyorum ve döndürüyorum alt poligonumu. Proportional Editing açık olduğu için burada hemen buradaki değerleri girebilirsiniz. Örneğin etkileyici miktarı.
Sonra gelip buradaki smooth değerlerini değiştirebilirsiniz. Proportional fall off değerlerini değiştirebilirsiniz. Değişik profiller seçebilirsiniz. Veya gelip burada angle açınızı değiştirebilirsiniz. Fazla da dönmesin. 120 derece yeterli. Burada da proportional size yerinde 6 yapalım. Sonra geliyorum. Object moda geçiyorum. Modifier paneline geçiyorum. Buna Modifier'lardan Subdivision Surface Modifier'ını uyguluyorum. Ve uyguladıktan sonra Apply diyorum. Edit moda geçiyorum. Ve buradaki öncelikle Edge moduna geçiyorum. Sonra buradaki dikey kenarlarımı seçiyorum. Shift Alt tuşuna basarak bir bevel işlemi uyguluyorum. Bevel işlemi uyguladıktan sonra Object moda geçiyorum. Shade Smooth uyguluyorum. Buradan geliyorum. Normals'tan 15 derece yapalım. Tekrar geliyorum. Öncelikle Edit moda geçiyorum. Buradaki eşlerimi seçiyorum. Şuradan da bir tane eş seçiyorum. Ve Scale aracımı seçiyorum. Proportional Editing açık. Scale ediyorum X, Y düzleminde. Sonra buradaki Proportional Size'ımı azaltıyorum. Tekrar Object moda geçiyorum ve buradan Modifier panelimden öncelikle bu külahıma bir et kalınlığı veriyorum. Bunun için Solidify Modifier'ını seçiyorum. Buradan offset değerimi 0 yapıyorum ve et kalınlığımı veriyorum. Sonra buna bir de Subdivision Surface Modifier uyguluyorum. Levels Viewport değerimi 2 yapıyorum. Buradan da geliyorum, Apply diyorum Solidify Modifier'ıma ve Subdivision'a. Ve külahımı oluşturmuş oldum. İsmine de külah diyorum. Şimdi geliyorum. Şimdi ben normalde işte akışkanımın külah benim oluşturacağım akışkanın, yani normalde bir akışkanı siz bir kaba döktüğünüz zaman ne yapıyor? O kabın şeklini alıyor. Külah da benim oluşturacağım dondurma külahı yani oluşturacağım akışkanın şeklini alacak.
Bunları biraz sonra simülasyon bölümünde de tanımlayacağız. Öncelikle modellerimizi bitirelim. Şimdi geliyorum. Yine edit moduna geçiyorum. Buradan bir tane kenar seçiyorum. Ve bunu Shift D ile çoğaltıyorum. Sonra Mesh bölümünden geliyorum. Separate'den Selection diyorum. Demin kopyalamış olduğum kenarı ayrı bir obje olarak oluşturuyorum. Buradan da geldi külah 001. Bunun ismini değiştiriyorum. Buna da krema diyorum. Şimdi ben akışkanımın şeklini alacağı külahı oluşturdum. Şimdi akışkanımı oluşturuyorum. Öncelikle Object moda geçiyorum. Akışkanım seçiliyken Set Origin'den Origin to Geometry diyerek akışkanımın orijinini merkeze aldım. Sonra gelip Edit moda geçip buradaki kenarları seçip F tuşuna basarak kenarların sınırlamış olduğu bölgeye bir poligon oluşturuyorum. Ve buna bir extrude veriyorum. Extrude'u seçiyorum. Extrude aracımı. Ve buradan Z yönünde yeterli bu. Şimdi geliyorum. Viewport Overlays bölümünden wireframe olarak bakıyorum. Kremamı oluşturacak, yani benim akışkanımı oluşturacak objemin ismi zaten krema. Buna da bir Remesh Modifier uyguluyorum ve topolojisini topluyorum. Buradan Sharp'ı seçiyorum ve buradan da örneğin 6 yeterli mi? Yeterli, evet. Apply diyorum. Wireframe özelliğimi de kapatıyorum şu anlık. Ve şimdi ben oluşturduğum bu kremaya bir animasyon yapıyorum. Basit bir animasyon yapacağım. Transformasyon animasyonu. Yani Move, Rotate ve Scale animasyonu yapacağım. Öncelikle ben burayı 200 yapıyorum. 200 frame'de yapmak istediğim simülasyonu tamamlayacağım. Şimdi geldim. Öncelikle buradan veya N tuşuna basabilirsiniz. Transform araçlarının değerlerine ulaşabileceğim bölüm veya gelip buradan Object Properties bölümünde seçebilirim. Öncelikle ben Move animasyonumu yapıyorum. Yani taşıma animasyonumu. Dilersem gelirim. Z ekseninde yapacağım bunu. Buradan direkt gelip key atabilirsiniz örneğin. Tıklıyorum. Sonra geliyorum. 160. Frame'de veya 180. Frame'de yukarı çıksın şöyle. Tekrar anahtarı atıyorum. Pardon, ilk başta atmadık anahtarı.
Öncelikle buraya hemen Z yönünde bir tane anahtar yerleştiriyorum. 180'e geliyorum veya buradan 180 de yazabiliriz. Yukarı doğru Z yönünde taşıyorum ve buna da bir key oluşturuyorum ve taşıma yani move Z ekseninde animasyonumu tamamlamış oldum. Şimdi geliyorum rotate'a. Yine rotate'ı da Z ekseninde yapacağım. Hemen yine bir key oluşturuyorum burada. Ve geliyorum Z ekseninde 180. Frame'de buraya da 180 yazıyorum. Z ekseninde 180 derece döndürerek bir döndürme animasyonu da yaptım. Ne oluyor? Hem Z ekseninde hareket yapıyor hem de dönüyor şu an. Şimdi buna böyle scale animasyonu ekleyelim. Dilersek buradan da ekleyebilirim. Buradan insert keyframe diyorum. Çünkü scale 3 eksende de yapacağım bunu. Geliyorum, scale aracımı seçiyorum. Hatta X, Y yeterli, fark etmez. Biraz daha küçültelim. Biraz daha Z ekseninde küçültelim yine. Tekrar geliyorum. Insert keyframe diyorum ve buradaki scale animasyonunu da yapmış oldum. Move, rotate ve scale animasyonu yapmış oldum. Tekrar animasyonumu oynatıyorum. Tamamdır. Şimdi ben buradaki işlemlerimi yaptıktan sonra öncelikle bunlardaki simülasyona tanımlamam lazım bunları. Öncelikle külahımı seçiyorum. Külahım ne olacaktı? Akışkanın şeklini alacaktı. Bunun için külah objem seçiliyken geliyorum. Physical Properties bölümünden Fluid'i seçiyorum. Buradan da geliyorum. Efektör olarak tanımlıyorum. Ve burada da bir collision objesi oldu. Aynen biz cloth işlemi yaptığımız zaman ne yapıyorduk? Kumaşımız collision objesi olarak tanımladığımız objenin şeklini alıyordu. Burada da akan, akışkan bizim külahımızın şeklini alacak. Burada da geliyorum, Surface Thickness değerimi 1 yapıyorum. Ve külahımı ne yapmış oldum? Tanımlamış oldum. Ne olarak tanımlamış oldum? Bir collision objesi olarak tanımlamış oldum. Şimdi sıvımı akıtacak nesneyi seçiyorum. Yani kremamı. Bunu da yine Fluid'e geliyorum. Buradan geliyorum. Flow yani akışkan. Burada smoke duman falan değil, duman ateş falan değil. Liquid olarak sıvı, akışkan olarak tanımlıyorum. Burada akışkanın türü olarak örneğin geometriyi seçsem bir şampuan şişesi gibi düşünün. Şampuan şişesi ne yapıyor? Hacmi kadar bir sıvı alıyor. Bunu döktüğünüz zaman bitiyor. Ama ben geometri olmasını istemiyorum. Inflow yani bir musluk gibi düşünün. Musluk gibi devamlı akmasını istiyorum. Buradaki musluğu açıp kapatmamızı da şuradaki özelliğimizle yapabiliriz. Buradaki use flow'u, buradaki keyframe animasyonları canlandırıp musluğu açıp kapatabiliriz. Şu anlık benimki inflow, yani bir devamlı sabit bir akışkan olacak. Bunları tanımlamış oldum. Şimdi benim collision objem de tamam. Flow objem de tanımlı. Akışkan objem. Şimdi benim bir de bunu hesaplatmam lazım. Bunun için de bir add diyerek bir tane küp objesi oluşturuyorum. Bu domain objem olacak. Yani hesaplayan objem olacak. Burada da benim akışkanımı yaptığım bölgeyi içine alması gerekiyor ki akışkanımı hesaplasın. Evet, şu an alıyor. Domain objem. Bunu da seçiyorum. Yine fluid'e geliyorum. Buna da bu sefer domain'i seçiyorum. Gazlardan değil, gaz yapmayacak. Çünkü biz smoke yani duman veya ateş falan yapmayacağız. Liquid, sıvılar, akışkanlarla ilgili bir o domain type seçiyorum. Buradaki resolution duration'ı şu an 32 olarak kalsın ama yeterli bir değer değil. Ben bunu 64 olarak yapacağım. Ama bunu normalde 96 veya 128 yapabilirsiniz. Daha kaliteli sonuçlar alabilmek için. Ama ne kadar artırırsanız o kadar süreniz uzayacaktır. Şu anlık 64 bizim için yeterlidir bu video için. Bunu yaptıktan sonra time scale falan onlara fazla dokunmuyorum. Veya işte border collection neresi yani collision objesi olarak davransın buradaki box'ın. Onlar da hepsi işaretli. Herhangi bir değere girmiyorum. Burada bakınız viscosity değerim var. Ona biraz sonra geleceğim. Ondan sonra cache bölümü. Cache bölümünü 200 yapıyorum. Çünkü benim buradaki frame değerim 200. Bunu da 200 yaptım. Sonra burada biz bundan 4 tane yapacağız arkadaşlar. Ki buradaki viscosity değerini değiştireceğiz devamlı. Onun için buradaki klasörleme ve isimlemeyi doğru yapmamız gerekiyor. Eğer buraya isim vermezseniz ben ikinci veya üçüncü kopyamı yaptığım zaman diğerinin üzerine kaydedecek. Bu sefer diğeri iptal edilecek. Hesaplattığım gözükecek ama ben hepsini görmek istiyorsam dosyalamayı ve isimlemeyi doğru yapmam gerekiyor. Bunun için öncelikle bir tane dosya oluşturuyorum. Yeni bir klasör oluşturdum dondurma diye. Burada da accept diyorum ve burada tanımlıyorum dondurmayı. Ve ismine de külah 1 diyelim veya direkt 1 diyelim. Tamamdır. 1'den 200'e kadar. Type olarak replay'i seçtiğiniz zaman siz burada play dediğiniz zaman hesaplar. Ama tabii ki işlemleriniz yormaya başladığı zaman bilgisayarı buraya play deseniz bile takılmaya başlayacaktır.
Modüler dediğiniz zaman örneğin mesh'i ayrı hesaplatırsınız veya diğer özellikleri ayrı hesaplatırsınız. All dediğiniz zamansa hepsini birden buradaki bir bake diyerek hesaplatabilirsiniz. Örneğin siz all dediniz, bake'lediniz ama sadece mesh'te bir değişiklik yapacaksınız. O zaman modüllere gelebilirsiniz. Çünkü tekrar hesaplamasını istemiyorsunuz. Başka işlemleri çünkü <coughs> başka işlemler için herhangi bir sıkıntınız yok ama sadece bir bölüm için sıkıntınız var. O zaman tekrar modüllere geçip zaman kazanabilirsiniz. Şu an replay olarak kalsın. Örneğin ben bunu gelip burada da bakınız simülasyon metot var. Burada Flip ve Epic var. Epic 2002.92'de geldi. Bu da kararlı bir hesaplama aracı. Ben bunu seçiyorum. Ve şimdi geliyorum. Bakın hemen bir sıvı animasyonum oluştu şu an. Böyle bir animasyon. Simülasyon ne oldu? Sıvı akışkan simülasyonumu canlandırdı. Ben şimdi buradan mesh'i seçiyorum. Şu an replay'dayım. Örneğin burada gelip mesh değerlerimi falan eğer uygun değilse buradaki mesh değerlerimi hemen bakın değişiklikleri görüyorsunuz. Bunları yaptım diyelim. Şu an bir sıvı gibi davranıyor. Yoğunluğu olan bir akışkan gibi davranmıyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Viscosity'yi aktif yapmamız gerekiyor. Aktif yapıyorum. Seçtim. Değeri de şu an görüyorsunuz. Binde 50. Ben gelip buradan da Viscosity'yi aktif yaptım. Strength değerim binde 50. Ondan sonra gelip buradaki Resolution Division'da 64 yapıyorum. Şimdi artık replay'da olsam bile ben burada play dediğim zaman takılmaya başlayacaktır. Onun için ben bunu all'a alıyorum. Hepsini hesaplatıyorum. Bake all diyorum. 1'den 200'e kadar hesapla diyorum bana. Evet, akışkan simülasyonumuzu tamamladık. Şimdi oynatalım. Play diyelim. Akışkanım geliyor. Külah objesini şu an kapatalım örneğin. Bakınız görüyorsunuz. Külahın şeklini alıyor. Bu akışkanı da Shade Smooth uygulayalım.
Buradaki gravity değerinin fazla olduğunu düşünüyorum ben. Onun için buradan geliyorum. Tekrar buradaki küp objem seçiliyken, yani hesaplayan objem seçiliyken buradan domain objem geliyorum. Free all diyerek önce cache bölümünden bu yaptığım simülasyonu siliyorum. Buradaki değerleri değiştiriyorum. Örneğin geliyorum. Normalde buradan hemen field weight'e geliyorum. Buradaki gravity değerini animate edeceğim. Örneğin birinci frame'deyken 1 olarak kalsın. Sağ tuş yapıyorum. Insert keyframe diyorum. Ondan sonra 60'ta tekrar insert keyframe, yani 1 olarak kalsın. 60-80 arası da 0 olsun diyorum. Ve bir keyframe daha oluşturuyorum. 0'dan 60'a kadar 1. Ondan sonra azalıyor 80'de. 80'den sonra da 0 oluyor. Külah objemi tekrar açıyorum ve tekrar yeniden bake all diyerek hesaplatıyorum. Bake all diyorum. Hesaplamamızı tamamlamış olduk simülasyonumuz için. Tekrar oynatalım. Evet, gravity yani yer çekimini animate etmiştik ve böyle bir sonuç almış olduk. Arka planı değiştireyim ben. Buradan geliyorum. Arka planı viewport'u seçiyorum. Buradan şöyle turuncu bir renk seçelim. Play diyorum. Şimdi ben gelip buradaki animasyonumu gelip küp objemi seçiyorum. Yani domainimi free all diyorum yine. Burada gelip şimdi buradaki bakınız ben gelip hesaplayıcı yani küp objemi seçiyorum. Burada ben viscosity değerim kaçtı benim? Binde 50. Şimdi bunu kopyalıyorum. Üçünü de. Shift T yapıyorum. Buraya çekiyorum. Bunun da ismine geliyorum. Burada yine cache bölümünden 1'di deminki. Eğer ben 1 olarak bırakırsam yine 1'in üzerine kaydeder ve sadece bu animasyonu görürüm. Diğerini göremem. Bunu değiştiriyorum. 2 yapıyorum. Buradaki viscosity değerimi de ne yapalım? Bu öncelikle pardon. Binde 50 100 yapalım örneğin. Binde 100 olsun. 2 yaptım. İsmini değiştirdim. Tekrar bir tane daha kopyalıyorum.
Bunu da 400 yapalım viscosity değerini. Bunun da ismini değiştirelim öncelikle. Gelelim cache bölümünden 3 yapalım. Bunun da viscosity değerini hatta 300 diyelim. Pardon. Evet, 300 diyelim. 1000'de 300. Bir tane daha kopyalıyorum. Buna da 600 diyorum. Bunun da ismini değiştiriyorum cache bölümünden. 4 yapıyorum. Ve bunları tek tek hesaplamam lazım. Domainleri seçip 4 tane domainim var. Seçip hepsini tek tek hesaplatacağım. Ben normalde siz yaparsanız eğer, ben şu an dersin bütününü bozmamak için, çok beklememek için 64 yaptım Resolution Division'ı, siz 128 yaparak daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ben bunların hepsini tek tek hesaplatacağım şimdi. Ondan sonra zaten videonun başına koyarım ben sonuç olarak bunları. Oradan da bu değerleri görebilirsiniz. Nasıl bir etkileşim olduğunu görebilirsiniz. Bugünkü videomuzda bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.